Bravo.
Bravo beyler.
Bravo.
Bravo Enar.
Bravo Enar.
Eyvallah abi.
Aferin. <laughs> Bravo.
Bravo Kazo.
Bravo Kazım abi.
Haydi Emo.
Kaçırdı.
Bravo. Hadi bakalım Enhar.
Yazdı onu.
Bravo Enhar.
Eyvallah abi, sağ olun.
<laughs> Bravo.
Atamaz.
Hadi bakalım.
Atamaz hadi. Hadi be.
Bravo Eco.
Tüh be, direğe vuruyordu az daha.
Bravo abi.
Haydi Emo. Bravo.
Bravo abi. Güzel.
Yazdı onu.
Hayda. <laughs>
Atamadı onu.
Atama.
Bra.
Kesinlikle atamadı.
Ne oldu?
<laughs>
Ne oldu? Hani izleniyordun, ne oldu?
Atamadı. Girmedi.
Girmedi.
Girmedi, yok.
Sekti.
Wow.
Zafer.
Bra. Hadi hadi.
Hadi be.
Allah.
Zafer bizimdir.
Reis sen
<laughs>
olmadı be. Tüh.